15 Aralık 2021 star.com.tr. Selahattin Çakırgil. Bu gaileyi de inanç ölçülerimizle atlatırız inşallah. Sıkıntılı bir ekonomik dönemden geçildiği ortada. Hele de son 1 yıldır döviz kurlarındaki dalgalanma, özellikle ekonomik açıdan limansız veya tutunulması zor kıyılarda olan halk kesimlerini derinden etkiliyor. Bu son 1 yıl içindeki Hazine Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanlarının sık sık değişmesi de yaşanan bu fırtınayı anlatıyor. İlk planda bazı çevrelerde ekonominin diğer alanlarındaki fiyat arttırımlarının dolarla ne ilgisi var denilebiliyor. Ama fizikteki bileşik kaplar örneğindeki gibi bir taraftaki yükselme otomatik olarak diğer bütün tarafları da anında etkiliyor. Buna bir de fırsatçıların, sadece kendi ceplerini, kasalarını ve midelerini düşünenlerin vicdansızlığını ekleyelim. Geçen hafta Hazine ve Maliye Bakanlığı'na getirilen Nureddin Nebatî'nin önceki dönemlerde de o bakanlıkta bakan yardımcılığı vazifesinde bulunması, meselelere yabancı olmadığı açısından olumlu bir işaret olabilir. Yeni Bakan Nebati, üstlendiği vazifede başarılı olmaya mecbur değil. Hatta mahkum olduğunun idrakinde olduğunu yansıtıyor konuşmalarında. Bitersek hepimiz biteriz diyor. Böyle zamanlarda böyle bir idrak toplumun her kesimi tarafından paylaşılsa keşke. Ama dar gelirli kesimlerden çok yüksek gelirli ve üretmeden tüketen ve Erdoğan'ın İslami kimliğine duydukları düşmanlık yüzünden ona hınç besleyenler, Amerikan Başkanı Biden'ın 2 sene önce açıkça dile getirdiği Erdoğan'ın iktidardan uzaklaştırılması hedefinin gerçekleşmesini heyecanla bekliyorlar. Gözleri başka bir şeyler görmüyor. Halkın selim akılla düşünebilen büyük kesimleri ülkeye elbette bir takım noksan veya yanlışlarının olduğu da söylense bile 20 senedir gerçekten de tasavvur edilemeyecek derece büyük hizmetler ifa etmiş olan bugünkü iktidar kadrolarının karşısındaki muhalefetin yedi kocalı Hürmüz sahnesi sergilediğini de görüyorlar. Muhalefet sadece iktidara gelebilmek için Erdoğan gitsin de ne olursa olsun hiçbir şey ondan daha kötü olamaz havasındalar. Tıpkı 2. Meşrutiyet yıllarında 120 sene öncelerde 2. Abdülhamit gitsin de kim gelirse gelsin hiç kimse ondan daha kötü olamaz diye koro halinde beddua okuyan ve emperyal güçlerin manyetik çekim alanına düşmekten kurtulamayanların haleti ruhiyesini yeniden tezgahlamak istiyorlar. Hatırlayalım ki Yıldız Camii'ndeki Cuma selamlığında Sultan II. Abdülhamid'e başarısız bir bombalı suikast tertip eden Ermeni teröristleri için Tevfik Fikret, "Ey darbe-i mübeccele, ey dudi müntakim, kimsin, nesin, bu savlete saik sebep ne, kim, ey şanlı avcı, damını beyhude kurmadın, attın, fakat yazık ki Yazıklar ki vurmadın diye hayıflanırken o dönem Müslümanlarının en seçkinleri kabul edilen isimler de Kur'an'a açık hakaret şiirleriyle de bilinen ateist Tevfik Fikret'le aynı safta duruyorlardı. O meşhum işbirliğinin İslam milletine nelere mal olduğunu sormadan kendileri de gördükleri halde o dönemin seçkin Müslümanlarından hiçbirisinin pişmanlık ifade eden bir beyanlarının olmayışı da bir ayrı konudur. Bugün de mevcut sıkıntılı durumdan ve piyasada frensiz şekilde yükselen fiyatlara itiraz sesleri en çok yükselenler gerçekte timsah gözyaşları döküyorlar. Restoranları, kafeleri dolduran ya da büyük şehirlerde etkili bir sektör haline gelen evlere yemek servislerini hareketlendirenlerin büyük kesimi de onlar. Nimetlerinin azalacağı korkusu içindeler. Hatırlayalım, timsahların avları ne kadar büyük olursa o avı yutma esnasında gözyaşları o derece daha fazla akar. Sosyal hayattaki timsahların gözyaşları da aynı şekilde. Gerçekte ise onlar kendilerini kurtarmak için dolarları, euroları ve diğer mal varlıklarının can yeleğini çoktan kuşanmışlardır. Dar gelirli büyük kitlelerse bugüne de elhamdülillah sıkıntı var ama kıtlık yok diyorlar ki onlar arasında obeziteden, çok kilo almaktan şikayetçi olanlar çok azdır. Erdoğan geçen hafta Bakara suresinin andolsun ki sizi biraz korku, açlık, canlardan, mallardan ve mahsullerden yana eksiltmeyle imtihan ederiz. Sabredenlere müjdele ki onlar bir musibete duçar olduklarında biz Allah içiniz ve yine ona döneceğiz derler. İşte onlar için Rableri tarafından mağfiret ve rahmet vardır. Hidayete erenler de onlardır. Mealindeki 155 ve devamı ayetleri okuyunca daha bir küplere bindiler. Laik rejimin Cumhurbaşkanı nasıl olur da halka Kur'an'dan ayetler okur diye. Daha da ilginç olan bir kısım Müslümanlar da o taife-i laucusun korosuna İslam'ı savunmak adına katıldılar ve saf dil kimseleri yanıltmaya çalışıyorlar. Evet, her şey sadece dışarıya bağlanmamalı. Kendi toplumumuzdaki yanlışlar da görülmeli ama bu oyunun arkasında emperyal güçlerin gizlemeye gerek bile duymadıkları şeytani entrikalar da görmezlikten gelinmemelidir. 1970'lerdeki Amerikan Başkanı Nixon, Amerika büyük savaşlara girmeden küçük savaşlarla veya hiç savaşmadan büyük zaferler kazanmanın yolunu bulmalıdır demişti. Amerikan emperyalizmi de diğerleri de kendi karşılarında boyun bükmeyen, dik duran ve güçlenen bir Müslüman gücün kabuslarına yatmaktansa onun ekonomisi için entrikalar hazırlamak, hele de Türkiye'ye neler yaşattık diye naralar atıp başkalarına da gözdağı vermeye çalışan Trump zamanından beri Amerikan dış siyasetinin temel meselelerinden birisi haline gelmemiş miydi? Joe Biden da Trump'tan daha mülayim davranacak değildir. Emperyal güçlerin şeytani tuzaklarına karşı Müslümanların da rahmani silahları vardır ve Allah'ın izniyle bu gaile de atlatılacaktır.